I'm gonna love you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erva Kaan İzgınlı ve bugünkü videomda sizlere Bandicut nasıl full yapılır onu anlatacağım. Bandicut nasıl kurulur, kullanılır ve full yapılır onu anlatacağım. Şimdi vereceğim linkte vereceğim linkten şunu indireceksiniz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra açıyorsunuz. Şuraya tıklıyoruz ve e, Bandicut Setup var. Buna tıklıyorsunuz. Gelen uyarıya evet deyip kuruyorsunuz bunu. Arkadaşlar bunu kurduktan sonra şimdi crack dosyasını açıyoruz. Şu Bandicut B D cut nokta exe yazan şeyi masa üstüne koyun. Bandicut'i kurduğunuz yere şimdi açacağız. Bunu kopyala diyelim. Kopyala diyoruz bunu. Bilgisayarıma giriyoruz. Bandicut'i kurduğumuz yere ineceğiz. Burada Bandicut yazıyor. Ve burayı büyütüp yapıştır diyoruz ve kopyala değiştir dediğimizde cracklenmiş olacak arkadaşlar Bandicut'imiz. Full yapmış olacağız. Kurulumda size güncel sürümü kurmak istiyor musunuz diye soracaktır. Ona hayır deyin. Güncel sürümde birleştirme de var sanırım, tam olarak bilmiyorum ama sadece kesmek istiyorsanız bu uygulama çok iyi. Şimdi açalım arkadaşlar. Açılıyor. Şunla bir işimiz kalmadı. Bir de şunla. Şimdi açılsın arkadaşlar. Size bir de kullanımını göstereceğim bu uygulamanın. Burada dosya aç var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan dosyanızı seçeceksiniz. Mesela keseceğiniz dosyayı seçelim. Şimdi neyi seçsem? Mesela arkadaşlar şunu, intromu bir açayım arkadaşlar. Intromu keseceğim. Şimdi buradan izleyelim. Böyle başlıyor arkadaşlar. Zaten dokuz saniye burada, e, mesela keseceğimiz alanı seçiyoruz. Mesela sadece bu kısmını istiyoruz diyelim. Bu kısmını istediğimiz için buradan da sesi fullleyelim isterseniz. Başlata tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve dosya adı yapıyorsunuz. Deneme diyeceğim ben. Bir dakika. Gideceği yeri seçiyorsunuz. Ve bunlara hiç dokunmanıza gerek yok. Başlat diyorsunuz. Başarısız oldu diyor. Acaba neden ya? Neyse şöyle bir deneyelim.
Arkadaşlar başka bir dosya seçelim o zaman. Bunu iptal edemiyoruz herhalde. Neyse şuradan mesela şunu seçelim. Bandicam nasıl full yapılır diye. Mesela üç dakika kırk beş saniyelik bir video. Ben bunu mesela şöyle iki dakika şöyle iki dakika yapacağım. Hatta bir dakika ol-, oluyor. Başlat diyorsunuz. Ve şuradan ismini şöyle şöyle rastgele rakam yapacağım. Ve başlat diyor dediğinizde arkadaşlar başlatıyor. Görev tamamlanmıştır diyor. Baş, yani yaptı. Kapat diyoruz. Kapatıyoruz. Ve dosyaya giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu Allah Allah, neden açılmıyor ya? Şunu açıyor mu? Açıyor. Arkadaşlar bir sorun oluştu ama sizde oluşmayacaktır yani. Ben ilk yaptığımda oluşmadı. Neyse, e, isterseniz hemen başka bir tane deneyeceğim. Bu ne ya? Arkadaşlar başka bir tane deneyeceğim şimdi. Mesela hangisini denesem? Bandicam'ı açalım. Dosya aç diyoruz. Buradan mesela çektiğim Zula oyununun birinci bölümünü yapacağım. Ve bunu buradan böyle keseceğim. Başlat diyoruz. Zula bir D D yapayım. Başlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir kesme programı bu. Yani öyle, e, beklemenize gerek yoktur. Direkt kesiyor arkadaşlar hıp hızlı. Oynat diyelim şuradan. Bir sorun oluştu diyor arkadaşlar, anlamadım. Arkadaşlar benim bilgisayarımda zaten son zamanlarda bozukluk var. Bilgisayar kendini böyle güncellemeye aldı. Yani o yüzden bende olmuyor olabilir. O sorunu düzelteceğim ama sizde yüzde yüz olacaktır. Ve, e, sizde yüzde yüz olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra Bandicam'i kullanabilirsiniz full sürüm olarak.
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da like atın. Yorumlarda ne istediğinizi belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.